Evet arkadaşlar, cümleden selamünaleyküm. Halil amcamızın yanındayız. Beklenen kuşları sizlere çıkartacağız abi. Canlı yayın için kuş almaya geldik arkadaşlar. Ben anlatmayayım. Halil amca anlatsın. Kendiniz duyun, görün abi.
Kuşların kökü 35 senedir ben de bu kuşların. Kuşları ben 35 senedir beslediğime göre herkes besler. Bu kadar yani.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Abi bunlar mesafeli kuşlar. Size söyleyeyim arkadaşlar. Biraz uzak çek bizi.
Ben
Bunlar mesafeli kuşlar abi. Uzun metrajlı kuş isteyen abilerim. Size özel abi. Özel çalışma yaptık. Şöyle bir yakından çek kardeşim. Baksınlar abi. Evet. Çıkart abi. Ver Mahsun. Gel buraya kardeşim. Halil amcanın şöyle yerlerini de çek. Kümeslerini de çek. Görsünler. Bak şurada da var. Mahsun. Bak bak bak.
He he.
Orayı da çek.
Halil amca her tarafı kümes yapmış.
Gel kardeşim. Bu uçanlar değil mi abi? Havayı başta olanlar.
Uçanlar. Evet. Havayı başta değil, hazır kuş.
Ha, bu hazır abi. Bakın abi. Maşallah. Evet, bir takım da böyle çıkacak abi. Arkadaşlar yılların emeği sizinle abi. Çek bizi çek kardeşim. Ben kuşu bıraktığım zaman kuşu çek. Ondan sonra bizi çek. Görsünler. Herkes ne aldığını bilsin abi.
Gömayı bulduk oğlum.
Dişisi.
Ama
Bu dişi olan değil mi?
Erkeğe.
Bakın abi.
Bu da erkeğe.
Maşallah. Yakınlaştır Mahsun. Bunları iyi çek kardeşim. Görsünler şöyle. Herkes takım takım görsün abi. Böyle kuşlar da inan bana ararsanız çok zor bulursunuz arkadaşlar yani. Arayıp da zor zor bulunacak kuşları sizlere sunacağız.
Şöyle ha. Şöyle.
Çek bizi çek kardeşim benim. Çek. Abi kuşlar pamuk gibi ya.
Kuşlarım yani ben iyi kuşa bakıyorum. Kötü kuşu beslemiyorum.
Evet.
Zaten yani kapma kötü kuş yok. Ben de şimdi şu anda 200 tane kuş var. Hiç kötü kuşum yok. Hepsi birbirinden üstün. Hepsi
14 kuyruk arkadaşlar kuşlar. Bakın abi. Maşallah gemi gibi. Maşallah. Nasıl görüyor musun hayvan? Rengini, gözlerine bak, gözlerine dikkat et.
Abi takım takım size çıkartmaya çalışıyoruz. Bakın abi. Bunlar da bozkirlilerle aynı değil mi?
Bozdumanlı benekli bunların babası.
Beyler şimdi ekeleri de göstereceğim size. Yakınlaştır bak, o erkeği görsünler.
Şu ekranda bir sıkıntı var herhalde ya.
He. Ver bakayım bir. Ne var?
Şey yapmıyor.
Tamam, yakınlaştırmasın, önemli değil.
Ha.
Uzak mı çekiyor? Ver bakayım bir.
Aynen. Biraz uzak çekiyor.
Ha, tamam, bir şey olmaz ya.
Tamam.
Bu da dişisi. Buna da bak abi. Bunlar da yine bozlardan mı?
Dişi de erkekli, evet.
Maşallah. Bir takım da böyle bu çıkacak abi. Aman aman kuşlar aç abi.
Kaçanlar kaçıyor. Yapacak bir şey yok.
Dikkat edin. Bir takım da böyle çıkacak abi. Ver abi. Şu kaç yaşında dedin, Arap'ı versene be.
Dur dur dur. Sen çek.
Arap dişiyle beraber vereyim.
Böyle şimdi bir kuş çıkacak. İyi dikkat edin abi. Hangisiydi o? Yaşlı olan.
Arap erkek 17 yaşında.
Kaç yaşında bir daha söyle abi.
17 yaşında Arap erkek.
Evet beyler, 17 yaşında. Bakın abi. 17 yaşında bir erkek çıkartıyorum size. Maşallah.
Şu da dişisi.
Ha, bu da dişisi abi. Abi bunlar ne yapıyor?
Arap erkeğin altından düşen yavrular hepsi 10 numara oynuyor. Ben de yavruları var şimdi. 25 taklayla bir tane erkek yavrusu oynuyor şu anda.
Evet, 25 taklayla bir erkek yavrusu oynuyormuş arkadaşlar.
Ondan sonra
İhtiyacı olan abiye onu da veririz. Bilginiz olsun.
bir tane şey var. Düz bir Arap'ım var. Seyrediyor. 45 sefer. Ben sana onu söyleyecektim. Hazır kuş isteyen varsa 45 sefer yapan
Duyuyorsunuz abi, bakın. Kendiniz duyuyorsunuz. Arkadaşlar Halil amca bakın. <laughs> Ver telefonu.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Bak kaçırdım değil mi?
Hay elime geldi lan.
Kuşlar ele konuyor abi, ele ele. Halil amca öyle bakıyor kuşlara.
Adam üzmez ki burada kuşlar ya.
Nerede o? Gel.
Yemez, sen yemeye kaç onlar burada.
Masum bak. Gel yakından çek, yakından. Gel. Beyler. Herkes yapamaz bu işi. Ben bunu her zaman söylüyorum. Gel. Bunu herkes yapamaz abi. Gel. Kuşlar ele geliyor, ele. Ver abi.
şöyle gök erkek.
Şöyle tutsana be kardeşim. Sana zahmet.
Bunlar da şu anda 20 yaşında olan bir gök kızıl erkeğimin yavruları.
Bunlar.
Kökleri.
Evet.
Ekeleri de gösteririz abi merak edenlere. 13 kuyruk abi. Maşallah. Bu da onun dişisi değil mi?
Dişisi.
Kaç kan kuş var abi burada? Şu an.
Burada 4 işte 4 kan. Araplar şey hariç 4 kan kuş var. Dumanlar ayrı zaten onlar.
Evet.
Bozlar, boz dumanlar, boz benekler hep aynı kuş.
Evet. Maşallah. Ver abi. <laughs> Maşallah. Bir bakın abi. Ele geliyor ele. Yeme geliyor maşallah. Alışmış. Al.
Allah Allah. Gidiyor lan.
Bunlar da Aksaray'dan Cengiz Mercanoğlu'nun kapısından 3 milyar alamayacağın kuşlar.
Evet abi. Bunlar da değerli bir abimizden gelmiş. Uzun yıllardır besliyor arkadaşlar. Aksaray'dan gelmiş. O ikisi ayrı değil mi?
Aynı kuşlar evet.
Ha, o ikisi ayrı abi. Yine onları da size sunacağız abi. Detaylarını da anlatacağım ben size arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz bir şey varsa da Halil amcaya ulaşabilirsiniz. Ver.
Bu hazır bu kuş. Kanadı kuyruğu bekliyor.
Bu hazır abi, doğru mu?
Evet, hazır dumanlı benekli.
Ne yapıyordu bu?
17-18 sefer atlayıp 8-9 taklayla 20-25 metre oynuyor da kuş.
Evet abi. Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Bu da onun kardeşi yine. Bu da havayı başta. 9-10 takla, 9-10 takla.
Böyle bakın havayı başta 9-10 9-10 çalışıyormuş bakın havada. Bu da onun kardeşi abi.
O gider o tarafa düşer.
Gel. Gel.
Burada değneği var ama değneği.
Aman gitmesin. Dikkat et. Dur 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 dur.
Gel gel gel.
Ver abi. Bu da yine onlardan mı?
Onların kardeşi.
Bu da yine onlardan, doğru mu?
Evet, onun kardeşi.
Dumanlılardan abi.
Şu da kızı.
Maşallah. Beyler harika kuşlar çıkacak. Harika abi. Mezatı takip edin. Harika kuşlar çıkacak. Ver abi. Bak yine Araplardan orada var.
Ha çıktı uçmasın.
17 yaşındaki erkek. Hay maşallah.
7-8 yaşında şu dişi, elindeki dişi. Attığı zaman yerden kuşların hepsini darmadağın ediyordu bu dişi.
Atımı o kadar kuvvetli diyor.
O kadar, o kadar iyi. Şu iki bacağının arasından attığı zaman taş olup giriyordu buraya.
Maşallah. Bu da onun erkeği, doğru mu?
Evet.
Bakın abi. Beslenen kuşlara bakın. Eski Ankara kuşları arkadaşlar.
Şunlar da Bilal'ın
Abi bunlar da bakın buraya dikkat edin. Geçen gün size çıkarttığım, geçen mezatta çıkarttığım sarılar vardı. Bilal abinin sarıları abi. Serkan abiden almıştık arkadaşlar. Bunlar da onlardan. Bilginiz olsun abi. Bir takım çıkacak. Bakın bir takım çıkacak abi. Bir tane de beyaz erkeği var ama dişisini alamadım abi.
burada 30-35 sefer geçen sene saydım. Kuş kederlendi, öyle kaldı. 35 sefer bir bizzat buraya oturup oturup gitti 35 sefer.
Marş bu erkek değil mi?
Heh.
Duyuyorsunuz abi.
Bunun 7 ceddi aşağıda, ana baba da 10 yaşında, ana baba daha duruyor yani.
Evet. Abi şu damızlıklarını bize bir göster.
Evet. Damızlığım burada var.
Bunlar için.
İstersen bunları içeriye kapatalım. Onları açalım. Öyle çekin. Şu damızlıklarımı çekin.
Tamam. Tamam.
Bunlarla yani.
Damızlıkları da görsünler ya. İzlesinler abi. Her şey net. At abi yemi oraya girsinler abi.
Gel. Gel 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 gel. Aman aman. Gel. Sür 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 sür. İçeri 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 hadi. İçeri.
Beyler işte eski Ankara kuşları bunlar abi. Merak eden abilerimiz varsa bakın 35-40 yıldır beslenen kuşları size çıkartacağım abi.
Allah.
<coughs> Gel abi damızlıklarımızı da çıkartalım.
Şurayı açayım.
Damızlıklar evin altına mı gömdün?
Bunun altında var.
<laughs>
Sıcakta tutuyorlar. <laughs>
Ver bakayım. Bakın abi şöyle beslediği yere de geniş çapla bir bakın şöyle maşallah.
Hay maşallah.
Evet damızlıklarımız da çıkıyor abi.
Gel. Gel.
Hı. Maşallah maşallah maşallah.
Burada 24 yaşında, 25 yaşında şu anda kuş var.
Tutsana be. Burada kaç yaşında kuş var dedim?
24 yaşında, 25 yaşında kuş var şu anda burada.
Hangisi abi o?
Boz dumanlı benekli erkek.
Şu erkek doğru mu?
Evet, bu erkek. 25 yaşında.
Bir de şu mu?
Evet.
Maşallah. Arkadaşlar bakın 25 yaşında kuş var abi. 25 yaşında burada şu an damızlığı var. Bakın arkadaşlar yılların emeği. Bir bizi çek kardeşim.
Evet.
Abi şimdi bir sonlandıracağım da son kez anlatmak istediğim bir şey var mı aldığımız kuşlardan?
Aldığınız kuşların hepsi 10 numara. Yani benim senelerdir beslediğim kuşlar. Alan herkes memnun olur. O kadar söyleyeyim ben. Yani ben memnun, ben kalabalıktan dolayı elimden çıkarıyorum.
Evet.
Yani bir de rahatsızım, fazla ilgilenemiyorum.
Arkadaşlar amcamız yakın zamanda bir
Kalp ameliyatı geçiriyorum.
kalp ameliyatı oldu abi. Ondan dolayı da biraz daha azaltmaya gitti. Uçan kuşları mesela hep bize veriyor arkadaşlar. Kendi uçuramadı bakın onları. Hepsi çoğu da hazır o kuşların abi. Çoğu da hazır. Şurayı çek kardeşim. Bakın bu noktaya orayı da göster. O iki binanın arasından atlayan kuşlar aldık abi. Dikkat edin yani. Aldığımız kuşlar öyle kuşlar abi.
Evet arkadaşlar. Söylemek isteyeceğimiz her şeyi söyledik abi. Bu saatten sonra akşam, bu akşam değil yarın akşam salı günü saat 9'da bu kuşlarımız mezatta abi. Çok çok üst düzey kuş çıkacak, bilginiz olsun abi. Merak eden abilerimiz almak için değil. Almak istemeyen, ihtiyacı olmayan abilerimiz de var. Bir yakından bir bakın arkadaşlar kuşlara. Salı günü mutlaka mezatımıza katılın abi. İhtiyacı olan abilerimizde hazır kuşlar var. Nefesleri daha yeni kesilmiş. Yani bir gün uçurun nefeslerini açabilecek kuşlar var abi. İhtiyacı olan kaçırmasın. Salı günü mezatta saat 9'da görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.